Vardı. 20 yıllık üs anlaşması yapmıştı. Sovyetler Birliği bir anda politikasını değiştirdi. Siyad Barre de hemen Amerika'ya döndü. Amerika ile ilişkiler kurmaya başladı. Amerika'ya üs verdi fakat 1880'li yılların sonunda, 1980'li yılların sonunda ortaya çıkan muhalefeti üstesinden gelemedi. Ve 91'de ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Ve 91'den itibaren değerli misafirler, bu ülke 20 yıldır süren bir iç savaşın, bir kaosun ortasında. Güçlü bir liderlik varken o liderini kaybettiler. Ülke toparlanmışken hatta kaybettiği eski topraklarını geri alma gibi böyle çok ciddi, çok iddialı bir hedefe doğru yönelmişken işte bütün bu şey, birikimler bir anda heba oldu ve 20 yıldır bu ülke bir iç savaşın eşiğinde. Ve Amerika Birleşik Devletleri 1991'de buraya bir operasyon yapmaya karar verdi. Bu Umut Operasyonu adıyla 92'de gerçekleşen operasyon da bu ülkenin iyice belini böktü. Şimdi bir federal hükümet var. Biraz önce sözlerimde bahsettiğim gibi uzatmak istemiyorum. Diğer misafirlerimiz belki bahsedecekler. Bir hükümetsizlik var ortada. Her grup kendisinin bir bakanını ortaya çıkarmaya çalışıyor. 2006'lı 2007'li yıllarda 100 kadar bakan vardı. Şimdi artık hükümetin bir bütçesi şuyu buyu olmadığı için bu bakanların sayısı da tam bilinmiyor. Adı var kendisi yok bir durumda. Ülke tamamen birlikten kopmuş. Kenya'nın etkisinde, Etiyopya'nın etkisinde, Amerika'nın 2007'deki saldırılarıyla, bombardımanıyla iyice yıkılmış bir durumda. Şu andaki devlet başkanı niçin Somali bu durumda? Sözlerimin sonunda buna işaret
Denilen Kur'an kursları, toksi diyorlar. Çadırda, yani çadır da değil aslında, hani çalılıklardan çadır yapılmış. Öyle bir şey. Yani fotoğrafları var ama ilerleyen bölümlerde belki gösterme imkanı olacak. Televizyonlarda da görmüşsünüzdür zaten. Biz bunları çektik. Somali'nin küçük hafızları bunlarda okuyup yetişiyorlar. Yani şeyleri yok ellerinde. Kağıt yok. Efendime söyleyeyim. Kalem yok. Buna nasıl yazıyorlar hocam? Buna bildiğimiz atık piller, kalem piller, orta boy piller, bildiğimiz piller, atık pillerin içindeki o siyah ve kanserojen madde içerdiğiniz bilirsiniz. Yani pek sağlıklı olmayan o boyaları bir kabın içine koyuyorlar. Hafif bir suyla onu karıştırıp ondan mürekkep yapıyorlar, onunla yazıyorlar. Burada Kariya suresi yazılmış.
Bir bölümde. Oradan bunun hocalarından rica ettik. Bunu istedik. Birkaç tane aldık. Hatta birisinde bir yardım kuruluşu adına 2000 dolar gibi bir rakama sattık. Satmışlar daha doğrusu arkadaşlar. Onunla da oraya daha eli ayağı düzgün bir medrese diyorlar. Okul yapılması için kullanılacak. Ben bunu özellikle hani görülmesini istedim. Ama bu bahsettiğim şey Dadaab mülteci kampında yaşadığımız bir şeydi. Orada şahit olduğumuz bir şeydi. Somali'nin iç kesimlerinde de yaşanan bir şey. Ama Mogadişu'da bunu görmedim. Mogadişu'ya geçeceğim. Geçmeden önce Dadaab'ı bitirmek istiyorum. <clears throat> Dadaab mülteci kampında Batılıların çok büyük etkinliği var. Ve o mülteci kampının içinde küçük bir havalimanı var. Küçük bir havalimanı var ve bu küçük havalimanını Birleşmiş Milletler'in kontrolünde yardımların koordinasyonunda kullanılan bir havalimanı ama o havalimanına hani bu ya kargo uçakları vesaire böyle ciddi uçakların ineceği bir havalimanı değil. Küçük bir havalimanı. Aslında Birleşmiş Milletler görevlilerinin gidip gelmesi için yapılmış bir havalimanı. O 120 kilometrelik berbat yolu onlar kat etmemesi için yapılmış bir şey. Böyle 500 bin insanın, mültecinin bulunduğu bir kampın etrafında şöyle bir şey hayal edebiliriz herhalde, değil mi? 500 bin insan var. Ya dünyadaki bütün yardım kuruluşlarının vızır vızır arabalarının geçtiği, yardımın sel gibi aktığı falan. Böyle bir ortam tahayyül ederdik sanırım ama ben gittiğimde ona şahit olmadım. Sadece Türkiye'den gelen yardım kuruluşlarının hareketliliği vardı ki bu da yeterli değildi. Yani Türkiye'den gelen yardım kuruluşlarının çabası yetmez çünkü orası için. Yani 500 bin insan var. Türkiye'den gelen ne kadar yardım edebilirler? Kimse Yok Mu Derneği, Deniz Feneri Derneği, efendime söyleyeyim İnsani Yardım Vakfı, İHH, Kızılay, TİKA ve ben Anadolu'nun çeşitli yerlerinden, hani bunlar büyük dernekler ama onların haricinde ya da onlarla birlikte gelen diğer küçük dernekler de var. Yani Anadolu'dan çeşitli bölgelerden gelenler var. Hocam onları anlatacak bize muhtemelen. Yani ama bir yerde tıkanıyor. Somali, Mogadişu için Mogadişu'ya geçiyorum, Somali'ye. Düşünün, uluslararası bir havalimanı olduğunu varsayın ya da dünyanın herhangi bir ülkesine gittiğinizde uçaktan indikten sonra valizinizi alırsınız. Bardan şeyden gelir. Efendime söyleyeyim, X-ray cihazından çıkarsınız ve işte bir taksiye binersiniz, gideceğiniz otele gidersiniz. Muhtemelen hani prosedür böyledir ama Somali'de böyle değil. Apron'dan, uçaktan indik. Yani zaten normal çok uçak seferi olan bir yer değil. Nairobi'den gidiyor. X-ray cihazı falan yok. Taksi diye bir şey yok. Asker kiralıyorsunuz.
15 ile 20'li 20 küsür yaşlar arasında genç çocukların oluşturduğu kiralık askerler. Hatta onlar sizi zaten gördüğü zaman Dadap yolunda bize tanık olduğumuz bir durum. Askere ihtiyacınız var mı? Gideceğiniz yol riskli, kiralık asker verebiliriz. Hani ücretini veriyorsunuz. 150 dolar, 200 dolar gibi para verdiğiniz zaman size eskortluk yapıyorlar ama aslında sadece ellerindeki o çok kötü Kalaşnikov ya da bizim askerde kullandığımız o G3 silahlar var. Yani hani çok böyle teçhizat falan yok ama caydırıcılığı oluyor herhalde ki o yüzden kullanılıyor. Asker kiralıyorsunuz ve şehre öyle gidiyorsunuz. Otel, birkaç tane otel gördüm. Tabelasını gördüm. Otelin üst tarafları şeydi, inşaat yapılıyordu. Somali Mogadişu'da daha yeni yeni inşaatlar yapılıyor ama bir hayalet şehirden bahsediyoruz aslında Mogadişu dediğimiz yer. Ben bir tane kurşun izi, mermi izi olmayan bir tane bina gördüm. O da dış cephe boyası yeni yapılmıştı. Türkiye Büyükelçiliği'nin binasıydı. Büyükelçiliğiyle beraber gittik. Binayı inşaat halinde ince işleri yapılıyordu içeride. Onun haricinde görmedim. Yani hani varsa da parmakla sayılacak kadardır. Mermi izi olmayan, camı penceresi yok, yıkık dökük o halde. Ama o insanlar oralarda yaşıyorlar. Bir şekilde hayat devam ediyor. Somali'de devlet otoritesi diye bir şey yok. Yani başınıza bir şey geldiği zaman, şu köşeden çıktığınız zaman iyisiyle kötüsüyle polisi ararsınız, jandarmayı ararsınız, bir şey çıkar. Yani bir muhatap, bir şey bulursunuz. Burada ya da bir başka ülke. Ama Somali'de böyle bir şey yok. Yani o yüzden stratejik noktalarda, havalimanında, limanda Afrika Birliği'ne bağlı askerler duruyor. Ağır makinalı silahlarla şehrin belli noktalarında, her yerinde de karışmıyorlar. Daha çok stratejik bölgelerin giriş çıkışlarını kontrol altında tutuyorlar. İşte Somali Limanı, Mogadişu Limanı gibi, havalimanı gibi böyle birkaç noktaya. Onun haricinde pek bir yere karışmıyorlar. Devlet otoritesi Şeyh Ahmet Şerif yönetiminde şu an bir devlet başkanı var, bir otorite varmış gibi görünüyor ama ülkede çok farklı kabile, etnik, yani kabilecilik anlayışı var ve bu sürekli bir gerginliğe sebebiyet veriyor. Şeyh Ahmet Şerif Şebap hareketinin İhvan-ı Müslümin Şebap hareketi. Bunun aslında geçmişte, yani 90'dan sonra bunların hepsi tek bir hareketti. İslam Mahkemeleri Birliği'ydi. Şimdiki yönetimdeki Ahmet Şerif İktidarı Etiyopya'yla, Kenya'yla ve Amerika'yla, Batı'yla temas halinde olduğu için diğer gruplar tarafından dışlandı. Dışlandığı için şu an yalnızlaştırıldı. Diğer gruplar o şeyi tanımıyorlar. Ahmet Şerif yönetimi. Eş-Şebab da Mücahidin Hareketi diye bir hareket. Ülkenin %70'ine etkinliği var. Ancak El-Kaide'nin küresel cihat algısıyla da etkisi altına girmiş, algısının etkisi altına girmiş. Aslında bir ulusal mücadele hareketi. Şebap'ın vesairenin gelmiş olduğu durum. Ve yıllardır işte Afganistan'da Hikmetyar'la yani Afganistan'daki o iç savaş döneminde yaşananların bir benzeri Somali'de yaşanıyor. Yani Müslüman gruplar arasında bir ittifak sağlanamıyor. Kim bir ülke başka birisine yardım ettiği zaman öbür kabile benim kabilem dışlandı diyor. Ve yani arada yardımlar, gelen yardımları da silaha ve mermiye yatırıyorlar. Yani yatırım anlamında da hiçbir şey yok. O yüzden mesela Başbakanın Somali ziyaretinde konuşurken benim aklıma gelen Türkiye'nin sanki 82. vilayeti için konuşuyormuş gibi bir konuşması vardı Başbakanın. Yani yoldaki çöp sorunundan tutun da işte enerji sorununa kadar birçok şeyden bahsediyor Başbakan. Yani ve bizde Türkiye'de toplanan yardımları hani nakit para yardımı şeklinde değil de ihtiyaçlar doğrultusunda kullanılacağı çalışması yapılıyor. Benim anladığım da o. Sonradan gittiğimizde biz Mogadişu'da bunun koordinasyon toplantısı da yapıldı. Türkiye'deki STK'lardan temsilcileriyle beraber gittik. Her birim kendi muhatabıyla oradaki var olan hükümetin muhataplarıyla görüştüler. Ve yapılması gereken de bu. Çok sözümü uzatmayacağım. Hemen korsanlar meselesine kısaca değinip bitireceğim. Korsanlar, Somalili korsanlar kimdir korsanlar? Aslında korsanlar sahibi olmayan devletin, yani sahipsiz bir ülkenin sahil güvenlik görevlileri bunlar. Nasıl sahil güvenlik görevlisi? Bu insanlar balıkçılar. Endonezya'da meydana gelen deprem sonrası oluşan tsunami'den sonra balıklarının öldüğünü fark ediyorlar. Yani profesyonel bir balıkçılık yok. Ciddi anlamda tesis vesaire bir şey yok. Batılılar, Avrupalılar balık yumurtalarını alıyorlar. Uzak Doğulular Balıkları alıyorlar, konserve. Yani Somali, Afrika'nın en uzun sahil şeridine sahip ve gene Avrupalı firmaların nükleer atıkları da Somali sahillerine boşaltılıyor. Endonezya'daki tsunami sonrasında balıkçılar bunu fark ettikten sonra insanlar balık, çünkü var olan bir önceki yıl olan balık olmuyor yani. Bunu tabii böyle bunu incelemeye alacak, laboratuvar ortamında test edecek vesaire böyle bir imkanları da yok zaten. Bu yıllar sonra ortaya çıkınca bu adamlar önce o atıkları boşaltan gemilere saldırıyorlar. Yani bunlar yanaştı, onları püskürtmek gibi bir girişimde bulunuyorlar. Sahil güvenlik bir nevi hizmeti yapmaya çalışıyorlar. Sonra bu işin ticarete dökülüyor. Yani bu para, korsancılık, işin içine para girince çok uluslu bir takım şirketlerin de mesela Londra merkezli bir sigorta şirketine ait gemiler Somali hinterlandından o kıyılarından geçtiği zaman dokunulmuyormuş mesela. Korsanlar bir müddet sonra hani bu iş bir ticarete de dökülmüş hale geliyor. Yani adam balıkçılıktan kazandığından daha çok fazlasını kazanıyor. Yani bir anlamda dolayısıyla o işi yapıyor. İkinci bir mesele son vereceğim. Amerika için bölge çok önemli. Hem Hint Okyanusu hem Aden Körfezi, hocam da anlattı. Ticari anlamda çok önemli. Ve Uzak Doğu'nun, yani Amerika için niçin önemli dediğimiz bahiste Çin. Çin'in enerji koridorunu kontrol altına tutmak ister Amerika. Bu güzergahta. Çünkü Çin, mesela ben Etiyopya'da da şahit oldum. Çinliler Etiyopya'ya yol yapıyor. Devasa yollar, 5, 10, 10 şeritlik yol diyelim. Yol yapıyor. Karşılığında madenleri, Etiyopya'nın madenlerini işletiyor karşılığında. Yani dolayısıyla Çin'in bir enerji ihtiyacı var ve bu enerji ihtiyacını karşılayacağı bölgeler var. Amerika aynı zamanda hem ticari açıdan hem de Çin'in kullanacağı bu enerji koridorunu da kontrol altında tutmak için bir anlamda. Hani son şey olarak diyorum. Yoksa birçok stratejik önemi var. Çok stratejik bir yer. Afrika burnunun denize açılan kapısı yani Somali. Her anlamıyla çok stratejik. Teşekkür ediyorum sabrınız için.